Herkese selam arkadaşlar. Ben Berk. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz ve yanımda
Ben varım. Merhaba.
adamların kralı Alperen var.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar öyle bir sıkıldık. Stok video çekelim dedik. <laughs>
Evet, aslında şu anda yıl 2040.
Evet.
IQ'ya bak. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar stok video çekiyoruz. Bir tane videomuz hazır şu an. Onun verelim. Onu da hemen zaten siz muhtemelen bu videoyu izlerken o yayınlanmış olacak. Adam geldi.
Oy, adam. Aldım adamı.
Ya sen Baba Fingos'sun ya.
Biri daha geldi.
Nerede hani diğeri?
Şurada. Abi ya. Kalk sen onu oyalar mısın? Az. Mık. Aldım adamı da canım az.
Adam geliyor, diğeri geliyor. Benim Golden Apple'ım var, hızlı al.
Canım az işte. Of.
Al. Dur lan. Al. Ben de yiyeceğim.
Geliyorlar. Hayır, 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 hayır. Adama rekt attım, rekt attım, rekt attım.
Arkadaşlar çok riskli bir maç.
Elma ye.
Yedim ben.
Öbürü geldi, geldi.
Evet geldi.
Dur bekle. Şut bas, şut bas, şut bas, şut bas. O da elma yedi. Ve atladı.
Aldın, helal. Biz böyle böyle kazanırız.
<laughs> Aynen. Sonsuza kadar böyle <laughs> duracağız. Oğlum artık diyeceğim zaman hadi yürü. Adam geliyor mu?
Gelmiyor, gel orta.
Ha, sen ortaya yol yap, yap, yap.
Gel yanıma hızlıca. Ortaya yol çektim.
Hadi, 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 hadi. Gelmiyor.
Arkadaşlar bu videonun şerefine kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın.
Tamam. Gel. Evet.
Geldik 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 geldik. Yol çek, yol çek. Allah seni.
Bir dakika.
Oh, oha, oha, oh, oh.
Düşmedim. Düşmedim. Düşmedim.
Hemen kanka al şu zümrütlere. Hemen adamların base'ine gidip ben şey alacağım kendime.
Tamam ben. Tamam hadi midi toplayalım. Midi toplayalım. Midi toplayalım. Tamam ben midi topluyorum.
6 tane var, ben armor alacağım kendime. Bizim base'deler mi?
Hayır. Bakayım bilmiyorum Allah bende.
Bizim base'de değiller, gel.
Tamam şunu.
Sarılar kanka ortaya gelecek hızlıca. Gel bizim base'e, ben de kendime armor falan alacağım. Arkadaşlar bu videonun şerefine kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın.
Ne şerefmiş ya Allah'ım.
Oğlum bayağı riskli bir maç bu arada, korkuyorum.
<laughs> Aynen.
Kanka biz hiç...
Yani yataklar bizim işimiz.
Evet, yataklar bizim işimiz. Bu arada arkadaşlar bu videonun şifresini de verelim. Bu videonun şifresi ne olsun?
Pembe.
Evet arkadaşlar bu videoya eğer yorumlara pembe yazarsanız hem bu videoyu bu kadar izlediğinizi anlarım hem de yorumunuza like atarım. Şimdi Bana acilen 3 zümrüt lazım. Zaten benim armorum şu an mükemmel derecede, mükemmel derecede şahane. O yüzden neredesin?
Kanka adam var.
Hızlı yanına geleceğim.
Gel gel. Ortadayım ortadayım ortadayım. Bak gel gel.
Ben de ortadayım.
Ve hem de abi geliyor bak orada. Hadi lan alırız biz onu.
Benim armoruma bakacağım mı elmas? Tabii alırım. Sen gitsene kanka, ben sen daha iyi zırhı.
Biliyorum biliyorum adam. <laughs> Adam oyundan çıktı.
<laughs>
Adamı hayalleriyle oynadık.
Adamın hayallerini oynadın anisi.
<laughs>
Kanka ya adamlara raşlayak mı?
Tamam hadi gel şu benim görünmezlik iksirim falan filan var kırarız.
Benim yok ama dur bana alalım. Şuradaki zümrütü bekle kanka. Alırım görünümü.
İşte al şunu al. İşte al şunu al.
İyi bari bende de bir tane vardı. Neredesin?
Ya Beyze gidiyorum Beyze.
Ama kanka yol çekerken bizi anlarlar.
Ya of, gerek yok. Hadi yürü.
Benim zaten 4 tane şeyim var. Bir tane hız iksiri alırım. Bir tane de görünmezlik alırım.
Aa kanka. Maviler kırılmış.
Evet.
Ya.
Kanka atıyorum bunları sandığa. Gel al.
Öf, tamam.
Sen kendine bir zırh al.
Oy. Ben kendim zırh
Şimdi ben şey alıyorum. Bir tane görünmezlik alıyorum. Bir tane hızlı alıyorum. Hız aldım. Bir tane de şey aldım. Oho. Bir tane de sıçrama aldım. Tamam. Tüm iksirlerden aldım ben şu an. Şöyle seni şöyle bir dizelim.
Ben hızlı aldım. Tamam.
Ben de sıçrama aldım.
Ama böyle.
Görünmezlik aldım. Bu arada arkadaşlar sıçrama diyorum. Küfür değil lütfen. Yanlış anlamayın. Yani zıplama anlamında söylüyorum.
Kanka ya kime de alalım? Söyle.
Kanka en basitlerine de yeşile dalalım. Hızlı yeşil.
Yeşili kırılmış ki.
Hayır.
<laughs> Bak sağda yeşil kırık.
Ben içtim tüm iksirlerimi.
Hayır hayır yeşil kırılmadı.
Gel.
Yeşil kırıldı kırıldı. Ne yapıyorsun? Salak yol da yok. Allah'ım Berk ya.
Hız var ya bende, gel. Diğer tarafa gideceğiz oradan.
Sen gide koy tamam ben geliyorum. Ve niye içtin iksirlerini hemen? Onu anlamadım.
Arkadaşlar çok güzel bir baskın. Bu baskın şerefine kanalımıza abone.
Ben de elmas olacağım.
Adamların yatağını kırdım.
Aa kırıyor çocuk. Hadi kırarsın Berk. Oyna kaç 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 kaç.
Kırdım.
Çocuk helal lan sana. Aferin lan.
Heh, iyi. Sıçrama yüzünden bu arada yapamadım şey. Çok korktum. Zıplayıp şey yapamadım. Tamam. Arkadaşlar çok güzel kırdım adamları.
Ben de elmas oldum.
Bunu <laughs> artık like dilenmeyeceğim.
Ben ne şerefsiz.
6. şey. Evet.
Tamam. İyiyiz ya. Ya ortaya gelen de yok. Tamam babayız. Babayız. Neredesin sen kanka? Beraber gidelim. Ben ortadayım. Geziniyorum.
Geliyorum ortaya.
Acilen ben zümrüt alayım artık. Zaten fullüm. Elmas setim var. Seni gördüm. Elmas setim var. Yatakları kırdım. Bir de kılıcım iyi olsun. Yeter. Sarılarla bu arada kaldık. Turkuazlar lagda, o yüzden öyle gözüküyor.
Tamam.
Bak sadece sarılar kalmış.
Hı.
Turkuazlar oyundan çıkmış, yatakta gözüküyor. What? Turkuazlar o zaman kıralım gel.
Hı. Bir dakika. Turkuazlar oyunda değil ki lan. Tapta yok.
Evet, turkuazlar yok ama yanında gözüküyor. Oyundan çıkmışlar. Yatakları da gitmemiş.
Sen neresin? O sen neresin?
Gel gel, ben buradaki zümrüdü bekliyorum. Arkandayım. Turkuazlara gidelim hızlıca.
Sen al.
Ben kanka şey alacağım. Neydi? Bir tane elmas kılıç alayım dedim.
O sen görünmüyorsun bende. Neresin sen?
Dur yanına geleceğim. Şu an yanında değilim çünkü. Gel arkandayım.
Ha, okey. Ha. Ben de elmaslı oldum.
Gel gel gel, şu kırmızıların base'ine gidelim. Turkuazları veya kıralım ya.
Tamam. O ortaya nereden kanka gel kırmızı burada.
Aa, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Biraz uzakta tabi.
Alırız alırız, sıkıntı yok, gel gel. Alırız alırız. Oğlum, alırız la.
Hayır gel bir dur.
Niye kaçıyorsun?
Gel, kaçmıyorum. Adamların bir base'indeki lootları toplayalım. Zaten sadece şeyi alacağım ben. Kılıcı alayım. Uy, mükemmel bir maç oluyor.
Ha, biz net kazandık da bu adam görünmezlik bir şey olmasın.
Dur kanka.
Aa, adam ortayı topluyor. Ne yapacağız?
Bir dakika. Ben ne alacaktım? Kılıç. Kanka acilen bana şey lazım.
Ben de kılıç aldım.
Alabilir.
Ben de kılıç var, hadi yürü gel.
Kanka bunu yükseltebilir miyiz elmas alıp?
Bilmiyorum. Hadi oğlum yürü yürü, adam ortayı topluyor.
Oğlum biraz adamlar bayağı yükseldi çünkü biz de biraz vücudu falan yükseltelim işte, armorları yükseltelim.
Ya adama da hiç yükselmedi lan. Ya ya.
Turkuaz takımını kırdı. Turkuaz'a gidelim o zaman. Dedim ya Turkuazlar lagda.
Turkuazlar sıfır mı?
Evet, Turkuazlar lagdaydı işte.
Dur.
Anladın mı?
Hadi gel. Tamam gel.
Aa, sarıları ben kırdım. Aldığımızda zaten bitecek, doğru. Kanka ortada bir tanesi, gel hızlıca.
Oğlum aldın onu.
Kanka şuradan dolaşacak. Evet gel. İki kişiler. Dikkat ama.
Elmas et elma ye. Elma ye.
Elmam yok.
Salak. Dur, ben iksir içiyorum.
Adamlar geldi.
Dur. Adamların arkasındayım.
Al.
<laughs> Kanka bekle bekle.
Kırsana onları. Vursana biraz, ben öleceğim.
Arkalayacağım arkalayacağım. Sen kaç.
Adamlar beni hala görmedi. <laughs> Fark ettiler. Hızlı içmeyi, hızlı ya koşmam yok. Gıcık oldum.
F5'e bastım ben şu an arkama bakıyorum.
Ya oğlum bir dakika ya adamlar. Tamam. Sen kaçsana kanka. Sen full kaç. Şimdi bak adamlara ne yapacağım biliyor musun? Dur. İksir içeceğim. İçtim. Bunu da içtim.
Hala arkamdalar.
3 2 Selamun aleyküm. Abi abi. <laughs>
Allah.
Kanka yapma. Kanka öleceksin. Kanka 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 kanka. Yataklar bizim işimiz. Hadi. Koş. İksirim yok mu?
Yok. Aa!
<laughs> Koş ya. Gitti. Basat.
Ya.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar mükemmel bir maçtı.
Yataklar bizim işimiz.
Part 2'ye geçelim. Evet arkadaşlar ikinci partta karşınızdayız.
Gel.
Şimdi geldik. Gel kanka beraber girelim.
Dur. Tamam. Girdim.
Geldi bana da. Alsana sen de yatak.
Yatak. Adam bana neyse o zaman yatak bende hadi.
Şunu şöyle. Heh.
Yatak kaplamaktan nefret ediyordu. Hayatını buna adamıştı.
<laughs> Arkadaşlar bu arada işte bugün bayağı video gelecek demeyeyim.
Dın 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 dın.
Bugün arkadaşlar 3 video falan yayınlayacağız. Dediğimiz gibi düzenli videolara başladık ve biraz iyi ekipmanım yok şu an. Bunu bir söyleyeyim. Eğer iyi ekipmanım olduğunda da hemen yayınlara başlayacağız. Böyle Minecraft yayınları olacak. Ara sıra belki çok izlenince Valorant'ta oynarım. Videolar olacak yani.
Adam AFK. Yok AFK değilmiş.
Yok AFK değil.
Dur.
Kanka sen tamam sen çek.
Çık çık çık. O bende.
Ben biraz şey alayım. Ben biraz kanka blok alacağım. Bloğum yok. Kötü.
Hayır gel. Lan bir dakika. O nasıl bak? Öyle bir bug'a girdim ki. Adamlar aynı seviyedeyim. Lan gene aşağı düştü. Fall damage'den öleceğim yeter.
Tamam ben şey yedim. Geliyorum ben Golden Apple yedim.
Gel gel. Daha yukarı çıkamıyorsun dostum. Bunu bilmen lazım.
Çıktım. Turuncuları kırmışlar. İyi. Kanka bunu da şöyle bir taktik yapacağım. Aa ya, daha fazla ileri gelemiyor musun?
Adamı düşürdüm. Hadi kanka. Hadi kanka. Hadi kanka. Helal.
Eledim.
Öbürü bende.
Pingim çıktı. İkisini de eledim be.
Uy.
Arkadaşlar bu videonun şerefine kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Helal.
İkisini de eledim.
Aferin lan. İyi oynadın.
Oh, evet. Şimdilik hemen ortaya gidelim. Gel hızlı.
Ortaya kanka direkt biz ben de mide gidelim kanka mide. Gel mide gidelim.
Yok ya, bir dakika, ben ilk bir base'e gideceğim. Base'e birikmişleri falan alacağım.
Hop. Ay.
Sonra kırmızılara gidebiliriz aslında.
Bir dakika.
Ama kırmızılar iyi set. Boş ver. Bize ilk ortadan birazcık setimizi geliştirelim. Tamam. Şimdi
Bekle geldim.
tamam. İyi, ben kendime zırh alıyorum. Sonra bir de şu demirleri bırakacağım.
Ya abi neden şey yaptım bitti. Neyse boş ver.
Neredesin sen? Gel.
Geliyorum.
Oh, çok güzel bir başlangıç yaptık.
Evet.
Yani bu videonun şerefine arkadaşlar kanalımıza
Ya ne şerefmiş.
like istiyorum. Yani amacım arkadaşlar öyle çok büyümek, hava atmak değil. Sadece büyümek istiyorum diyeyim. Zaten bu benim 6 yaşımdan beri bu kanalı yönetiyorum. Artık vlog çekiyordum bayağı.
Oy.
Ve hala da vlogda gelecek. Ara sıra bir yerlere gidiyoruz. Vlogda gelecek. Ama şu anlık şeyler gelecek full. Minecraft falan gelecek. Bazılarının bildiği gibi şu an kötü bir dönem geçiriyoruz. Ve iyi bir haber daha vereyim. Biz arkadaşlar bir eve taşındık. Yani bunu o yüzden arkadaşlar o yeni ev vlogu, yeni oda vlogumu arkadaşlar hemen çekeceğim. Gaming yok şey elmas ya kanka bu.
Zümrüt at, zümrüt at. Zümrüt at.
Armorları falan yükselteceğim.
Neyse. İyi tamam sen şey yap.
Şey yükseltiyorum.
Ha ortaya.
Kalkanları ve kılıçları.
Uy. Tamam.
Seni alayım. Senden bir tane alayım. Bir de devamında normal sandığa koyuyorum.
Al bakalım. Koy bakalım.
Golden Apple yiyeceğim.
Dın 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 dın.
Şimdi
Bam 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 bam. Ya sadece iki tane zümrüt var.
vallahi ama. Kanka ortada biri var.
Ha yok, dört dört.
Yanına geliyorum hızlıca. Birini gördüm, kırmızılar.
Hayır. Ben öleceğim.
Dur, Golden Apple yedim, geldim.
Attım zümrütleri attım. Attım.
Ya ben buna hiç bulaşmayacağım. Vurdum da bayağı, boş ver, bulaşmayacağım. Birazcık daha yatağı kaplasana.
Geliyor.
Kırmızı geliyor. Oğlum sen onun...
Bende.
Kanka bir dakika, ben kalkanı bir tık daha yükselteceğim hızlıca.
Hayır. Kanka geldi geldi.
Yatağı bir tık daha iyi kaplayabilirsin demiştim. Dur seni izleyeyim. Don't do <laughs> Ve arkadaşlar 3.
Bum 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 bum.
partta karşınızdayız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.